Bülent Hoca gibi koşarak geliyorum. Esselamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatü.
Selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü. Nasılsınız gençler?
Evet arkadaşlar, ilk sorumuza Mesut'la başlıyoruz. Bugünkü skor tahminlerini alacağız ve sizlerin de skor tahminleriniz bizim için çok önemli. Lütfen yorumlara yazın. Evet, bugün kim kazanır? Madrid mi yoksa Bayern mi? Madrid?
Madrid.
Emin miyiz?
Hola, somos Canal Turco.
Sí. Hola.
Give us a guess about the score. What do you think? Who's gonna win?
I think is Madrid is gonna win today.
Yeah?
In my opinion.
What's the score, guess?
2-1.
2-1? Okay, nice. Foden or Garnacho?
Hiçbirini tanımıyorum.
<laughs> Santiago Bernabéu'da stadın dışındayız. Röportaj yapacağız, birilerini yakalayacağız. Somos Canal Turco bro. Ha, there you go. Ha?
Kanki atlara dikkat ediyoruz bu arada.
Aynen. Atlara dikkat edelim. Atlı polisler geçiyor. Şimdi sorular soracağız. Maç skoru ne olur diye soracağız. Bir de bazı oyuncu karşılaştırmaları soracağız. Bakalım ne cevaplar alacağız.
Sí, 3-1 el Madrid.
3-1.
Al Bayern, sí.
Arda Güler or Yamal?
¿Eh?
Arda Güler or Yamal?
No, Arda Güler, Arda Güler.
Yeah. Arda Güler or Phil Foden?
Güler, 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 Güler. Güler.
Arda Turan or Arda Güler?
Ah, Güler, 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 Güler.
Hala Madrid, gracias. Muchas gracias.
Kanka ilk başta şeyi de sor. Como te llamas falan mesela.
Como te llamas mı? Ha.
İsminiz nedir falan.
Kanka anasının şeyi ben 10 hafta <laughs> 10 hafta İspanyolca kursuna gittim. Erdi benden şov yapmamı bekliyor. Dostlar ben daha yani Aynen.
Maç öncesi kanka bunlar bir de. Kesen değil mi kanka buraları?
Şu Almanlara soralım. Rakip takıma soralım. Guys, you wanna do a quick interview?
Sorry?
You wanna do a quick interview?
I can do it.
Yes, hell yeah, thank you. What do you think it's gonna be the score?
It's heavy to say. Madrid is very strong at home, but maybe Bayern Munich gets A chance.
Has a chance.
Yes, they have a chance. They have a chance.
Give us a score. What do you think is the score?
I hope we win this game 1-2.
1-2.
1-2.
Oh, okay, that's a good guess. Arda Güler or Yamal?
Sorry?
Arda Güler or Yamal?
Regular? No, yeah, in the regular time.
No. Arda Güler. Arda Güler, you know player?
Is a player of Madrid.
Player for Madrid, Turkish player.
Bellingham.
Yeah.
Yes, I think he's very, very good.
And Toni Kroos.
Okay, Toni Kroos. Yeah.
Yes.
Who is your best favorite player in Bayern?
Thomas Müller.
Müller. Ah, experience, huh?
Yes.
Sacha Boey. What about Sacha Boey?
So right, I know he is at Bayern Munich, but I can't understand why.
No?
No.
You think he's not good enough?
No.
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi. Böyle mi olduk abi şimdi?
Come on, we are Galatasaray fans.
No, it's not good enough.
We are Galatasaray fans.
No, it's not good enough. Sorry.
Give him a chance. Give him a chance.
I give him a chance, yes, but the trainer don't give him a chance.
Yeah, I think he's injured now. I think he's gonna come back stronger, huh?
Yeah, I hope so.
Yeah, hopefully. Thanks so much. Thank you, sir.
See you next time.
Yeah, take care. Thank you.
Take care.
<laughs> Bu dayı ne diyor anlamadım harbiden. Gonna game end. I say 3-1.
2-1.
2-1.
Yes.
Madrid wins, huh?
Yes, of course.
Hala Madrid.
Hola Madrid, always.
Gracias. Bastian Schweinsteiger?
Yeah.
Yeah, how are you?
Good, and you?
Yeah, sehr gut.
Sehr gut.
Yeah, <laughs> sehr gut, sehr gut.
Sehr gut.
Who's gonna win the game today? Bayern, yeah? Give us a guess of the score.
0-1.
0-1? Yeah, it's gonna be a tough game, huh?
Yes, of course.
Yeah. I want you to compare a few players. Arda Güler or Yamal?
Jamal.
Yeah, Yamal.
Yeah, of course.
They will kill you. Shh.
No, nobody.
Okay, Foden or Yamal?
Jamal.
Yeah. Yamal or Garnacho?
Jamal.
Yeah. Yamal or Musiala?
It's the same.
Musiala.
Yeah, Jamal Musiala, it's the same.
Yeah?
Yeah. Yeah.
Hıyar çıktı la, bir şey çıkmadı.
I don't want to compare, huh?
Yeah.
Yeah.
I'm not stupid, bro.
Yeah. <laughs> Danke schön. Televizyon de Turquía.
Televisión de
Español. Español, un poquito español, ¿sí?
Vale, vale. Vamos.
Madrid, Bayern, score.
2-0.
2-0.
2-0.
2-1. I say 3-1.
Ok.
Yeah.
Siempre Real Madrid.
It's good, yeah?
Siempre, siempre Real Madrid.
Arda Güler or Yamal?
Arda Güler, siempre.
Yeah.
Pero
Siempre?
Siempre con nuestros jugadores.
Necesita más minutos, más minutos.
Más minutos, yeah, sí, sí.
Juega muy poco, pero juega muy bien.
Arda Güler next year, the best.
Yeah.
Puedes hablar en español, ¿eh?
Hopefully, hopefully.
El año que viene el mejor.
Yeah, hopefully. Thank you.
Seguro, seguro.
Yeah. And Arda Güler or Foden?
Arda Güler. Real Madrid. Cualquiera.
Arda Güler.
Real Madrid siempre.
Arda Güler ha jugado muy poco, pero siempre que ha jugado lo ha hecho bien. O sea, hay que darle más
Mucha clase, mucha clase.
World class, huh?
Muy joven, really young, really young.
Arda Güler. siempre.
Arda Turan or Arda Güler?
Is this a joke?
Buen jugador siempre. Arda Turán, buen jugador, pero yo confío en Arda Güler, que poco a poco, como Vinicius. Vinicius vino el primer año no juega mucho, pero yo confío que va a jugar más y va a ser buen jugador.
Oh.
Eso es.
Muchas gracias.
Nada, a vosotros.
Nada.
Good luck. Good luck in the game, yeah?
Muchas gracias.
<laughs> Yeah.
Aupa.
Evet, Arda Güler'i hastalar. Haklılar da abi. Arda Güler gibi süper bir yetenekleri var. Tabii ki seneye çok daha iyi olacağını, biraz daha zaman alması gerektiğini söylediler. Neyse, bakacağız. Doğru anladın değil mi kanka?
Hırsız amına koyayım. Arkamızda hırsızları da hemen bir ifşa edelim. Hırsızlara soru soralım mı kanka?
Ha, hırsızlara soralım.
Daha demin amına koyayım benim çantama yaklaşıyorlar.
Arda Güler or Yamal?
Arda Turan.
Şu polislere sorsak bizi arabaya alıp hemen kaçarlar mı acaba?
Yok ya, bir şey demezler.
Dövmesinler.
Ama biraz polisler ciddi burada ya. Herhalde bir aminleri geldi buraya. Dedi ki şşt, bak kuş uçmayacak dedi. Adamlar o yüzden böyle yaklaşınca hemen böyle sanki öcü gelmiş gibi bakıyorlar. Ha, sayende var, İspanyolcayı çözdüm ha.
¿Quién va a ganar?
İspanyolcam nasıl kanka?
<laughs> Gayet güzel.
Ha? Kız düşürebilir miyim sence?
Harika kanka. Yani kanka bence saat 2'den sonra çok içki içersen, biraz da yumuşarsan Akar yani.
<laughs> Daha akar mı?
Evet.
Eyvallah, eyvallah.
Ay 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 ay.
Ya sen bana öğret yeter ya var ya.
Sí o Bayern?
No, no te lo puedo decir.
No. A ver. Empate. 0-0. Ya lan hep siz mi soracaksınız?
Aynen.
Chicas, una pregunta rápida. ¿Quién va a ganar?
¡El Real
¿Quién va a marcar? Dame un score.
Vinicius, Vinicius.
Vinicius.
A tope.
1-0 entonces.
No, 2-0.
2-0. Vinicius y...
Yo diría 4-0. Bellingham, Bellingham.
¿Qué piensa?
Valverde.
Valverde, bien.
Bellingham.
¿Qué piensas de Arda? Arda Güler, el chaval.
Sakin ol. Şunu indirelim.
Un chaval que juega en Madrid, chicas, vamos.
Que es chulísimo.
Eller eller havaya. Bir, iki, üç. Lay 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 lay.
Una persona chulísima.
Chulísimo. ¡Vamos! ¡A tope!
¡A tope!
¡Eh, Madrid! Hola, ¿qué tal? Va a ganar Madrid, ¿no?
Por supuesto.
¿Cuál es score?
2-1.
2-1. ¿Y va a marcar?
Vini Junior y Harry Kane.
Harry Kane. 2-1. <laughs> Ya da video böyle yapılır.
<laughs> Ben bırakıyorum bir şey. Amına koyayım ya.
Kanka bu işi bırak.
Sikerim amına koyayım ya.
Ama
<laughs> Santiago Bernabéu'nun önünde. Evet, Erdi kardeşim de burada.
Merhaba
O da yanımda. O da röportajımıza yardımcı oldu. Sağ olsun harika İspanyolcasıyla. Bu akşamın da sonuna geldik. Umarım maçta keyifli bir maç olur.
80. dakikada Arda inşallah oyuna girer kanka. Ve Ya ben açıkçası 2-2 biteceğini düşünüyorum.
Senin tahminin ne bu arada?
Bunu size maçtan önce de söylemiştim.
2-2 mi? Evet, söylemiştin.
Ve sonra Ancelotti, sen ona anca götti mi diyordun kanka? Öyle bir şey diyordun.
Anca göt diye.
Evet.
Bence Arda'yı oyuna alacak ve Arda skor yapacak abi.
Diyorsun.
Evet abi. Arda 3-2 ve Bayern şampiyon.
<laughs> Ben 3-1 biteceğini düşünüyorum. Zaten arkadaşlara söyledim. Röportaj yaptığım insanlara da. Goller Bellingham, Vinicius, Rodrigo. Kim atar diğer tarafta da?
Harry Kane.
Harry Kane atar. Harry Kane.
Coman olabilir.
Sané geçen hafta çok güzel bir gol attı. Neyse. Videomuzun sonuna geldik. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Mesfittv TV'de takip edin dostlar. Allah'a emanet olun.
Madrid.
Hala Madrid.